Evet arkadaşlar, bugün eserde bir bulmaca var videosu nasıl yapacağız onu göstereceğim. Bir, bir takipçim istemişti. Tam mesela bir fotoğraf seçiyoruz buradan. Ne seçelim? Hmm, bunu seçelim. Tamam, bunu seçelim. Şimdi en boy oranına girip bir nokta biri seçiyorsunuz. Benim kullandığım öyle. Şimdi eser, eser dediğim fotoğrafı büyütüyorsunuz. Sonra yani benim fotoğrafım bu büyüktü. Ne diyorum ben? Küçüktü, ben büyüttüm böyle bir şey. Sonra ses nerede o? Ben sesi ekleyip geliyorum. Yani ses nasıl yapacağınızı şu şablonlardan sesi şu şablonlardan CapCut'ta ara yerine eserde bir bulmaca var yazın. Zaten çıkar. Mesela bu.
Eserde bir
Hı, şimdi
Eserde bir bulmaca var.
yüklensin. Şimdi şeyimizi, ay bu değil.
Eserde bir
Şimdi projemize geri dönüyoruz. Şu sese tıklayıp şuradaki seslere tıklıyorsunuz. Dosyalar yerine girip videodan ses çıkarıp şey yapıp ve şuradaki artı, en üstteki artıya basarsanız ses gelmezse ses düzeyini şurada yapın.
Eserde bir bul
Şimdi
Eserde bir bulmaca var. Res
bindirmelere bindirme ekliyorsunuz. Şöyle. Ben siyah bindirmeyi bulup şimdi benimki böyle video şey gibi oldu. Uzun video boyutu gibi oldu. Şimdi doksan eksi doksan yapıyoruz. Buradan başlayacak ilk önce. Sağ, sol tarafa geçiyorsunuz. Yani videoya göre sol tarafmış burası. Şimdi
var. Resmi ikiye
Şimdi şuradaki kristal gibi şeye basıp iki tane kristal ekliyorsunuz. Şöyle hareket ettiriyorsunuz bunu. Bir kere daha hareket ettiriyorsunuz. Tam ortasına gelecek şekilde.
Eserde bir bulmaca var. Resmi ikiye bölelim ve önce sol tarafın simetrisini al tarafın simetrisini alalım.
Şimdi şunu çoğaltacağız. Şu tarafa geçirip. Şunu da kırpıp ortadan ikiye böleceğiz.
Sonra da bindirmeye tıklayacağız şuradaki. Ama kırpmak olmamış sanırım. Şöyle. Tam şuna girip şuradaki siyah yere gelecek şekilde. Sonra şunları birleştiriyorsunuz. Ortada siyah bir boşluk kaldı bende. Oldu. Şimdi
Eserde bir bulmaca var. Resmi ikiye böl.
yanlış yaptım. Or siz yapmayın yanlış. Şöyle ortadan ikiye ayırmıştım. Ama şey olmuş. Şimdi sonra şunu şöyle eski normal haline geri dön.
Eserde bir bulmaca var. Resmi ikiye bölelim ve önce sol tarafın simetrisini alalım. Arkada sakin bir deniz ve karşımızda bilge yaşlı adam figürü görüyoruz. Bir yoruma göre bir yoruma göre bu figür Tanrı'yı temsil ediyor. Şimdi
Of, olmadı. Sonra benim yani kullandığınız şeyi yeniden koyuyorsunuz buraya. Yani kullandığınız fotoğrafı buraya yeniden koyuyorsunuz. Ben bindirme olarak eklemişim. Şuradaki ana hata basıyorsunuz bindirme olarak gelirse.
göre bu figür Tanrı'yı temsil ediyor.
Şimdi ben animasyonlarla beraber eski haline geri dönmesi yapacağım.
Şimdi de diyor. Şimdi de eserin ilk haline geri dönelim ve bu sefer sağ tarafın simetrisini
Şimdi şunu da dışa basıp karartmaya basıyorsunuz.
diyor.
Şuna da karartmaya basıyorsunuz. Allah böyle. Animasyonlara basıyorsunuz. Buradan dışı seçiyorsunuz. Buna da karartma. Verdim mi? Vermemişim. Tamam oldu.
Arkada sakin bir deniz ve karşımızda bilge yaşlı adam figürü görüyoruz. Bir yoruma göre bu diyor. Ve bu figür Tanrı'yı temsil ediyor. Şimdi de eserin ilk haline geri dönelim ve bu sefer sağ tarafın simetrisini alalım.
Bin, siyah bindirmeyi yeniden ekledim.
Geri dönelim ve bu sefer sağ tarafı
Şimdi şunu yine eksi doksan derece yapıyoruz. Şuna büyütüp yine kristale basıyoruz. Ama yanlış oldu. Bu sefer sağ tarafta olması.
ve bu sefer sağ
Şunu silip şuraya geçiyoruz. Ben yanlış yaptım, siz yapmayın.
dönelim ve bu sefer sağ, bu sefer sağ tarafı
Yanlış bir şey oldu.
dönelim ve bu
Şimdi iki tane kristal ekliyorsunuz. Sonra şunu sağdan bölüyorsunuz. Şimdi şunu şöyle yapıyorsunuz. Şunu ortadan ikiye bölüyorsunuz yine. Şimdi ortadan ikiye bölündü.
dönelim ve bu sefer sağ tarafın simetrisini alalım.
Yine şu koyduğumuz profil dedim. Yine koyduğumuz fotoğrafı bindirme olarak eklemişiz. Nerede o ana hat butonu? Tamam. Şimdi aa, bindirme olarak ekleyecektik, evet. Bunu da şöyle kesiyoruz. Neden kesilmedi? Kesilsene. Yarabbim başlarım senin şeyine de be. Nerede o siyah şey? Bindirme. Bindirme gitti mi? Al hadi. Bunu da böyle mi yapmam gerek? Allah Allah, çıldırtıyor beni ya. Heh, tamam. Ya senin ya çıldıracağım ya. Ya doğru düzgün de olmuyor. Çıldıracağım, çıldırtıyor beni. Sen şöyle olsana be gerizekalı.
Sonunda oldu.
Eserin ilk haline geri dönelim ve bu sefer sağ tarafın simetrisini alalım. Simetrisini alalım. Atmosfer
Şimdi sesin sonuna kadar getireceğiz bana. En sonunda da sesin sesin şeylerini, yani kelimelerini falan yazarsınız.
sağ tarafın simetrisini alalım. Atmosfer nasıl da değişti değil mi? Arkadaki deniz artık dalgalı mesela. Figürse öncekine kıyasla çok daha zalim gözüküyor. Bir şeytan sanki.
Şimdi buna da karartma yapıyorsunuz. Bizim yaptığımız bindirmeye de karartma yapacağız. Şu kopyasında dışa basıp karartma yapacağız. İkisi de kararacak. Şimdi metinleri yapacağız.
Eserde bir bulmaca var. Resmi ikiye bir bulmaca var. Resmi ikiye bölelim ve Resmi ikiye bölelim ve önce sol tarafın simetrisini alalım.
Ha, çıldıracağım ya. Ne yapabilirsiniz ki? Allah. Full sesi açmış şey gibi.
Arkada sakin bir deniz ve karşımızda bilge yaşlı adam figürü görüyoruz. Bir yorum. Arkada sakin bir deniz ve Arkada sakin bir deniz ve karşımızda bilge yaşlı adam figürü görüyoruz. Bir yoruma ve eserin ilk haline Şimdi de eserin ilk haline geri dönelim ve bu sefer sağ tarafın simetrisini alalım. Simetrisini alalım. Atmosfer Atmosfer nasıl da değişti değil mi? Ar değil mi? Arkadaki deniz artık dalgalı mesela. Figürse Figür ise öncekine kıyasla çok daha zalim gözüküyor. Bir şeytan.
Şimdi sonuç.
Eserde bir bulmaca var. Resmi ikiye bölelim ve önce sol tarafın simetrisini alalım. Arkada sakin bir deniz ve karşımızda bilge yaşlı adam figürü görüyoruz. Bir yoruma göre bu figür Tanrı'yı temsil ediyor. Şimdi de eserin ilk haline geri dönelim ve bu sefer sağ tarafın simetrisini alalım. Atmosfer nasıl da değişti değil mi? Arkadaki deniz artık dalgalı mesela. Figür ise öncekine kıyasla çok daha zalim gözüküyor. Bir şeytan sanki.
Şimdi dışa aktaralım ve sonucu bakalım. Sonucunu. Ve YouTube'a paylaşalım. Şimdi ise izleyebilirsiniz.